<laughs> Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Size bir açıklama yapmak durumunda kaldım. <clears throat> Biliyorsunuz Arife gününden beri rahatsızım. Sabah akşam iğne oluyorum. Öğlende ilaç. 2 tane ayrı jel. Belim bacağıma vurdu. Yürüyemiyordum. Hala çok sancım var. WhatsApp'tan bizim organik abonelerim var. Onlar soruyorlar. İnanın onlara bile düzgün cevap veremedim. Bugün belli oldu. MR'ım tekrar MR çekildi. MR'ımda şimdi bir de böbrek çıktı arkadaşlar. Böbreğim ağrıyormuş. Ürolojiye gideceğim onun içinde. Tedavim devam ediyor. Beyin cerrahı işte belime bakan doktor da tekrar bana şey verdi. Fizik tedavi. 3 hafta kadar ona gideceğim. 15 gün yani. Nasip olursa. Ondan sonra size bir açıklamada bulunmak istedim. Nasıl söyleyeyim? Kimseyi izleyemiyorum arkadaşlar. Bazen canlılara katılıyorum öyle yattığım yerden. Hiç kimseyi izleyemiyorum. Benim kızlar var mesela, organik abonelerim benim. Onları da izleyemiyorum ama onlardan bana bir zarar gelmez. Sürekli soruyorlar. Bir kişi var arkadaşlar, yeni abone olmuş bana. Hak vermiş, bir konuşma yapmıştım ya. Ha, bu arada da sürekli abonelerim gidiyor. Bilemiyorum neden. Canları sağ olsun. Ben kimseden çıkmam arkadaşlar. Çıkmıyorum da. Dursun öyle. Sevdiğim kanallara giderim. Yalan olan kanallardan da çıktım zaten. Ne anlatıyordum ben size? Abuk subuk yorumlar yazmayın. Yeni gelen arkadaşlarım. Lütfen rica ediyorum. Ben zaten canımla uğraşıyorum ya. Bugün size ikinci oldu. Siz yorumunuzu yazıyorsunuz, cevabı beklemiyorsunuz. Ya çıkarsanız çıkın ya. Ben kimseye yalvarmıyorum yani. Hiçbir zamanda yalvarmadım. Bana da gelin, bana da abone olun. Ya birazcık gururlu olun ya. Sizi seven zaten size gelir, merak etmeyin. Öyle bir şeyim yok yani benim. Gelen gelir, gelmeyenler gelmez. Bu kadar basit. Biraz gurur lütfen. Gerçekten çok canım sıkıldı bu olaya. Kaçıncıya yazıyorsunuz ya? Canımla mı uğraşayım, size cevap mı vereyim? Hiç mi anlamıyorsunuz? Bu kadın video çekmiyor. Kaç oldu geldim, çıkıyorum diyor. Çıkın. Yazdığım gibi çıkın yani. Biraz onur, haysiyet, gurur. Oturamıyorum bile ben yerimde.
Tövbe estağfurullah. Neyse, beni merak edenler için bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle arada çıkıyorlar. Benim sinirlerimi zıplatıyorlar. Demeyin arkadaşım öyle. Seven her şekilde gelir. Her şekilde. Beklentisi olmaz. Ya benim yok en azından. Gururlu bir insanımdır ben. Kimseye ay bana da gelin, şöyle yapın, böyle yapın. İşte gelmezseniz sizden çıkıyorum, ediyorum. Çıkın ya. Biraz onurlu olun ya. Gerçekten. Benim bu hastalığım sırasında beni böyle kötü şeyler yazıp da tahrik etmeyin. Nedir ya bu? Yok kaç kere gelmiş de iki kere yorum yapmış. Gelmiyorsunuz. Ya orada yazdım birincide. Ben rahatsızım. Canımla uğraşıyorum dedim. Bugün gene yazmış. Okumuyor benim şeyimi. Bugün okumuş. Neyse, çıkarsanız çıkın ya. Ben kimseye gelin bana abone olun diyor muyum? Demiyorum. Demiyorum yani. Demem de. Seven gelir dediğim gibi, sevmeyen de gider. Ben de böyle polemiklere falan da gelemem arkadaşlar. Bakmayın bir kere çektim, artık dayanamamıştım o zaman. Söylemiştim. Zaten ondan sonra da hastalandım. Bana gelmez böyle şeyler. Ben uğraşamam yani. Kimseyle ve kişiyle. Asla bir şeyim yoktur kimseyle. Ha, bana yakın olanlara giderim. Doğru konuşanlara giderim. Benim gibi olanlara giderim. Bazılarının canlılarına giriyorum bazen. Hadi diyorum destek olayım. Anam orada görmemezlikten geliyorlar insanları. İnsanı. Ha, sevdiğim için gidiyorum. Belli böyle kitleleşmişler. Elif bu senin için geçerli değil. Ya yapmayın böyle arkadaşlar. Benim zaten sürekli sancım, ağrım var. Ben yürüyemiyorum. Benim oğlum yanımda, o bana yardımcı oluyor. Kızım da hamile biliyorsunuz. O da kendi yavrum tek başına uğraştı. Bebeğin odasıyla bir yüzlerce ütü yaptı, yıkadı bebek şeylerini. Ona da bir faydam dokunmuyor. Dokunmadı yani. Dokunamıyor. Evime faydam yok. Yani evim aldı başını gidiyor. Ben yemek falan yapamıyorum arkadaşlar. Ayakta duramıyorum ben. O gösterdiğim şeyleri de oğlum yapıyor, yaptı bana. Sağ olsun. Şuralar, bulaşıklar falan. Ay ne bileyim, bilmiyorum ne söyleyeyim. Ben gerçekten çok sancı çekiyorum arkadaşlar.
Çünkü ben olur olmaz ağrıya ağrıyor demem. Demem yani. Meğer orası böbrekten ağrıyormuş. Ama fıtığım var tabii ki. İşte onun için fiziğe gireceğim 3 hafta kadar, 15 gün oluyor. 5'er günden. Sonra da sonrası değil. Şimdi ilk önce ürolojiye gitmem lazım. Bakalım ne diyecek. Ben de fıtık var diye ben böbrekle fıtığı karıştırmışım. Çünkü ilk ağrı başladığında böyle buramdaydı. Anne böbrek orası demişti kızım. Hiç ben kale almadım yani. Belim fıtık olduğu için dedim orası herhalde. Fıtıktır bu dedim yani. Şimdiki MR'ım da çıktı. Böbreğimde de bir sorun var. Onun için dediğim gibi ürolojiye gideceğim. Ne diyeyim başka arkadaşlar? Ya ben canımla uğraşıyorum. Yapmayın böyle şeyler. Beni tanıyan tanır arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Ben abone olduğum, sevdiğim kanallara giderim ve sonuna kadar izlerim. Kızlar beni tanır. Benim organik abonelerim beni tanırlar. Şimdi gidemiyorum. Bir tane yorum yapıyorum, sessize alıyorum yattığım yerden. O bitmiş oluyor, kaç kere reklam izlenmiş oluyor. Kızıyor oğlum bana. Kızıyorlar yani gene evdekiler. Hadi diyorum şey yapmayayım. Onlar da izlemiyorum zannediyorlar. Hani şey yapmıyorum ya. Ne derler ona, yorum çok yapamadığım için. Ama inanın izliyorum. Ama sancım böyle yattığım zaman, yatıyorum zaten sürekli. O zaman izlettiriyorum yani. İzliyorum derken izlettiriyorum. Sesini kapatıyorum. Kızlara yardım olsun diye. Aziz Allah. Almanya'da var 2 kişi. 3 kişi. Pardon. Tabii 3 kişi var Almanya'da takip ettiğim. O kızlar benim. Bir tanesi benden gençler yani onlar arkadaşlar. Bir tanesi herhalde benimledir. Ha pardon, 2 tane de ayrıca var. Biri de Azerbaycanlı arkadaşım. Onu da izliyorum. Ne diyeyim başka arkadaşlar? Böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Şeyi bekliyordum işte, MR'ımın çıkmasını. Böyle. Ya gelip de bana sitem etmeyin. Gerçekten. Yapmayın. Zaten benim sinirlerim şey olmuş. Yapmayın. Aa tamam sen de be. Oğlum kızıyor konuşmayayım diye.
Kızma. İnsanlar çakal olmuş.
Papağan gibi aynı şeyi söyleyip söyleyip duruyorsun.
Çakal olmuş.
Manyak mısın nesin ya? Allah Allah.
Böyle arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bir açıklama yapayım. Lütfen anlayış gösterin. Lütfen. Ben çektiğimi bilirim. Herkes kendi çektiğini bilir. Benim kimseyle böyle alıp veremediğim bir şey yok. Canımla uğraşıyorum. Gerçekten canımla uğraşıyorum. Sizler umarım iyisinizdir. İyi olun, görüyorum iyisiniz. Sağlığın yerindeyken anlamıyorsun arkadaşlar, anlamıyorsunuz. Ben en azından anlayamadım. Tabii ki yerleri de sildim, camları da sildim. Dizlerimin üzerinde anlayamıyorsunuz yani. Ama bu herkeste vardır, anlayamayabilir. Anlayamıyorsunuz yani. Ama böyle olunca gerçekten anlıyorsunuz. Şu an evim darman duman. Kadın yapamayınca ne olacak? O şekilde yani. Anlayış göstermenizi rica ediyorum. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Benimle kalın. Beni yanlış anlamayın. Lütfen. Hoşça kalın.